Umarım gelir ya. Konsept fikir adlı bir seriye başlıyoruz. 3 like gelirse bu seriye devam edeceğim. Şimdi izleyeceğimiz kanalın ismini yazalım. Furkan. Furkan BS konsept yazıyorsunuz siz. Böyle bir biraz kasıyor şu an. Video çekmekte zorlandığı için tane şöyle Vazit de var ama biz Furkan'a bakacağız. Şöyle Furkan kanalını biliyorsunuz. Siz de bakabilirsiniz yani. Sizin de kanalınızı şimdi yapıp siz de kanalınıza çekip siz paylaşabilirsiniz. Furkan kanalının ismini de şey yapacağım. Yazmanız gerektiğini açıklama koyacağım. Videolarına gelip son birkaç videoya bakalım. Bakalım neler gelebilirmiş. Güzel olanları söyleyeceğim. Güzel olmayanları söylemeyeceğim. <laughs> Onları da söyleyeceğim ama güzel değil diyeceğim. Şimdi ana sayfaya gelelim. Ana sayfadan yeni efsane karakter yazan, dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yeni kutu diyor. Şuna bir de şuna bakalım. Videoyu 10 dakika yapalım. Şöyle ses kısık galiba. Kısık olması lazım. İnternet biraz kötü olursa kusura bakmayın. Bakmayın. 2 dakika olmuş bu arada. Wow. Yeni kutu, hadi hadi hadi. Hadi ses kısık çok iyi. Konsept talk. Konsept talk. Cem ben buna Brawl Talk değil bu. Konsept Brawl Talk. <laughs> Geliyorum ya, ben ne geliyorum. Ben çeken reklam çek sen. Çiz reklam. Kankalarım sorry, size çok sorry. Like atıyorum. Evet atıyorum. Ne var ne var var ne var, like atma. Like atma ayıp bir şey mi? Bu konsept diye yazıyor. Diyor. Hem biraz var. Video çekerken deli gibi kasıyor.
Karakter yavaş yavaş yeni skinler, yeni özellikler ve dahası. Şu an ekranı büyütemiyorum. Heh, Bubbles. Bunu çok diyorlar. Sakız diyormuş. Onun için şey, sakızın içinde korunuyormuş galiba. Benim anladığım böyle korsantik. Galiba korsanla ilgili bir şey olacak ama olmayabilir. Çünkü şu an bildiğiniz gibi 7. sezon muydu? 6. sezon mu? Altın Kol Çetesi şey banka. Gördüğünüz bir dakika kostümlere bakmadım. İnsan boku bu olmaz. Bunu galiba lastikmişti. Red Spike olabilir, Angry Birds'ten almış. Hazine 6. sezon. Şey gelmiyor. Yani. Bak bak bu çok iyi olabilir. Savaşçı ara. Savaşçı ara. Bak bak bu da iyi. Bayrak. Bayraklar. Sprout kutusu. Gizemli kutusu mu? Sprout kutusu. 150 şey. 175 Sprout çıkma ihtimali varmış. Peki %15 ihtimalle şey oluyorsa bir de farklı bir renk diyor. Wow, iyiymiş. Bak bu da gelebilir ama gelmez bence. Abone ol ve samuraylara katıl demiş. Şimdi bu ne anlamadım. İşte hediye gönder. Bak bu çok iyi olur. Bak bu çok iyi olur ha. Güç liginde de görev versin diyor. Görev gelsin diyor. Bu da olabilir. Megalo. Böyle kostümler mi gelsin diyorsa yoksa sadece Leon'u mu gelsin? Olabilir, bu da güzel olur. Ben de hepsini alabilirim. Labirent evet. Güzel ya. Bu arada video gidiyor ha. Çok iyi. Haritalar da güzel ha. Bak Island diyor. Ada galiba. Diğerini bilmiyor. Adayla ilgili bir şey diyordu galiba. Savaş oyunu. Savaş oyunu, savaş oyunu, savaş oyunu, savaş oyunu. Ve bitti. Evet, diğer videomuza geçelim. Şuna bakalım. 6 dakikada da ve videomuzu bitirelim. 3 like gelirse dediğim gibi sezon devam edecek. Sezon yok. Seri. Yine deli gibi kasacağım.
YBC diyor ki Brawl Stars'ın içine girme. Gerçek hayat. Kendini 30 rütbe mi yapacaksın? Ne yapacaksın YBC? Du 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 du. Furkan Neo bak yeni karakter. Furkan. Neo Neo. Sen yanlış videoya girecek. Neyse onun yeni iki karakterdik. Nasıl? Nasıl oynuyor artık bilmiyorum. Galaxy bu müthiş bir şey bu. Çok iyi. Cowboys'tu bu da olabilir. Bir de altın home. O da o Cowboys diyor ki savaşçılar eski çağda. Olmaz ya. Ha rütbe şeyi. Bunu görmüştüm sanki bir yerde. Böyle şey olabilir. İade et. 70 taşa. Olabilir belki de anlatmaz bence. Şans kutusu 150. Karakterden okuyamadım. Şöyle. Şöyle. Şans kutusuymuş bu. Bir dakika. Şans kutusu %50 karakter çıkma ihtimali, %50 boş olma ihtimali var. Yarı yarıya. 90 taşa. Şimdi ne kadar bir günlüğüne. Bak olabilir bu. Serseri Mortis iyi olur. Bak bu şey de olabilir. Güzel şey. Bu savaş içinde onun dışındakilerle olur bak bu da. Bu da olabilir. Bu da güzel. Ayarlar. Ha. Şey. Şimdi arkadaşlar şey var ya, o büyüteç işaretini tıklayıp oyuncular oluyorsunuz. Onların hangi karakter olacağını seçebiliyor musunuz? O da güzelmiş. Devam edelim. Haritalar diyor. Haritalar. Güzel olabilir. Harita isim var. Olabilir bak bu da. Şey, izler değişsin diyor. Siz de anlamışsınız zaten. Anlamışsınızdır. 3 kasa gelsin diyor. Köprü. Köprü. <laughs> İyi olurdu aslında da. Hızlanma butonları. Olabilir.
Bu ne anlamadım. Haritayı düzenle. Bak bu da çok iyi olabilir. Deneme mağarasını düzenle. Yıldız oyuncu oldu mu artı 3 gelsin diyor. Bu çok daha iyi olur. Bazı adamlar troll yapıyor ya. Onu engeller. <laughs> Bu ne? Deniz şeyi, gerçek deniz efekti. Olmaz mı, gelmez. Şimdi ne diyor? Mavi. Anlamadım. Hızla ilgili bir şey olmaz. Bak bu da çok iyi. Arkadaşların şeyini falan gösteriyor. Teminki doğma süresini gösteriyordu. Bu da ultisini gösteriyor. Aa, ses şeyi. Bu olmaz ama. Oyundakiler çok küfür ediyor, olmaz. 250, 50K, 250, 30, 35K, 50 taş, 35K'ya falan. Onlar siz gördünüz, siz gördünüz. Karakter sesleri bak o da olur. Ücretsiz 3 kutu. Ücretsiz büyük kutu, ücretsiz mega kutu gelmez. The kulüp kutu brawl Stars. Bu ne anlamadım. Brawl Stars'ın olsun diyor. Destekleme ne işi? Destekleyeceğim, anlamadım. Karakter mi yapacağım? Kendi karakterini yap, olmaz ki. Ben 170 koşmanı sağlar. Daha yavaş koşmanın sebep olur. 125 kişi olsun diyor. Kulübe. Arka arkaya 15 galibiyet falan iyi. Olur bu. Bak bu çok iyi olur. Bu olursa ben şu adamın yaptığını yaparım. Şuraya çok güzeldi. Ben bunu çok seviyordum. Şunu. Şunu. Bir dakika yazma. Şu. Şu. Bunu yapardım ben. 108 bit. Neyse devam edelim. Video oluyor bu arada. Çok iyi. Şimdi bu ne? Anlamadım hiçbir şey. Bir dakika. Başa söyleyeyim hiçbir şey. 4 harita birlikte bu olmaz ama. Anlamıyorum. Anlamadım da. Hiçbir şey anlamadım.
Ha, tamam, şunu gördüm. Şöyle güç puanıyla alınsın diyor. PowerPoint'le alınsın diyor altın yerine. Öyle de olabilir ama altın olmazsa olabilirdi o. Bu olmaz ama. Adamlar her yere kaçar, olmaz bu. Hiç güzel olur. Bak böyle olabilir. Bunlar gelebilir. Sonra da güzel. Adını değiştirmek. Bak 120 taş değil de 8000 yıldız puanıyla o da olabilir. Haritaya göre şey değişsin diyor galiba. Renk değişsin diyor, bu olmaz ama. Bu olmaz. Brawl Kulübede bunlardan atabilirsin diyor. Güzel olur. Yapacağın olmaz. Olmaz. Olabilir. Peyton Barley gözü. Evet arkadaşlar, bu bu kadar. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olursanız da mutlu olurum. 20 abone de konuşmam çalışma bir challenge geldik, onu da söyleyeyim. Evet, hazırsanız ben de hazırım. Bu videoyu bitirmek için hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazırım dediğiniz duyar gibiyim. Bak böyle hazırım değil. Boş ver. Hazırım dediğiniz duyar gibiyim. O zaman videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın ve bye bye. Like atın.